Ben kısa çıkıyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hile bu. Hile Musti ama benim boyum kısa.
Oğlum.
Bak.
<laughs> Ya bir şey olmaz.
Bu daha iyi.
Aynı şey. Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte. Sizlerle değil. Ne alakası var sizlerle birlikte?
Ben birlikte benle.
Tarık'la birlikte Ragdoll Stack oynuyoruz.
Durma, bas bas. Daha çok adama ihtiyacımız var. Boş yapma.
Abi bak, Türk bayrağının üstüne basmayın. Benim üzerimde Türk bayrağı var. Basanı döverim. Birisi çeksin altında ragdoll ya. Biriniz çekin. Lütfen. Biriniz altında ragdoll çeksin. Lütfen, lütfen. Ya benim karakter arada bir yukarıdan aşağı doğru açıyorum. Oo, burası hala kalmış. Tadından yenmez abi. Oo, her yer kalmış. Oh, burayı da aç kankam. Oha ya. Adam insansız ya. İnsafsız. İnsafsız ya. Abi siz orada kaldınız mı? Cidden kaldınız mı orada ya? Tarık. Alo. Tarık. Dünyadan Tarık'a. Herhalde.
Efendim Musti bak.
Abi sen geride kalmışsın. Biz ta nereye geldik? Oyunu bitirdik oğlum.
Lan kırmızıyı açsana.
Kırmızıyı mı?
Adam ya var açmıyor bana.
Abi ben de burada kaldım. Nasıl açacağım ki? Nasıl açacağım? Gelemiyorum. Gelemiyorum. Burada kaldım ya. Ah be.
Böyle işin içine.
Abi geldim. Ulaştım. Gel. Abi ben hemen açacağım sana bu kapıyı da.
Bas, adamlara geç kalmamalıyız.
Abi adamlar geçti bitirdi zaten.
Olsun, buraya kadar tekrar gelirler.
Gel. Açtım. İşte arkadaş kuzen dediğin budur abi. Sen gel şimdi altında resetle kendini.
Amın dibine.
Altında bas Tarık gel. Altındayken bas abi. Heh şöyle bitti bu kadar.
Fazla bir zorluk yok.
İşte zeka ya. Saksıyı çalıştıracaksın.
Bayağı 16 bin ne ara oğlum ya.
Bir yiğit oluyor, adam oluyor. Aynı Mustafa Yiğit gibi.
Adam olan çok bile. Ana benim <laughs> karakterim. Abi sanki halay çekiyorum. <laughs> Ya bu nasıl oldu böyle?
Daha patates adam baksana. Adam çekse 100 bin tane çekse bile aynı.
<laughs> Sıska patates adam. What? Patates adam. Patates adam. Patates. Birisi gelip altımda ragdoll çekse. Ah, Tarık altımda, üstümde değil. Ah, hadi. Hadi gelin gelin gelin. Oh be. Bak adam gibi adam, görüyor musun?
Ben kaldım burada.
Eyvah. Buradan biraz zor çıkarız. Zor değil hatta. Bile çıkabiliriz yani. Aa, millet geliyor arkadan. Millet arkadan geliyor. Doluşun. Doluşuna dostlar. Ben buraya bir şey yapacağım. Hiç kimse yanıma gelmesin. İşim var ya. Ya ben neden ne zaman bir yere... Anladım. En fazla şey olan kişi benim. Millet de oraya çıkarak bir şey yapabileceğini zannediyor. Ya lütfen cesedime basmayın. Oğlum bak Türk bayrağı var diyorum. Ha? Türk bayrağını da bedava Türk yok artık. Bak ben şuraya şöyle bir reset çektim mi var. Kardeşim cesedimi itme. İtme ne demek?
Musti keşke 1 TL 20 dolar olsa.
Ah be ne güzel olurdu lan. Da bir TL 20 dolar olsa
Ama hep tersi oldu Musti. Ama hep tersi oldu.
abi dolar 2 mi 3 sene mi önce ne 2 liraya inmişti hatırlıyorum bu la.
Biz bu muhabbeti nasıl sardık ya?
Ne?
Biz bu muhabbeti nasıl sardık?
Ne bileyim ben, sen dedin dolar keşke bir şey <laughs> nasıl oldu hakikaten ben de bilmiyorum. Ya yeter ya, ben oradan çıkmıyorum ya. Millet uğraşsın orada, oradan bir yere varılmaz abi. Ben buraya. Bak şimdi ben buraya kule yapmaya başladım ya cesetlerimden. Millet de buraya gelecek. %100. Gelmezse çok iyi olur. Bak. Bak bak. Oh gelmiyorlar. Ne güzel. Ben buradan kapıyı açsam kabul ederler mi acaba? Ağlamazlar umarım. Abi siz orada mal gibi uğraşırken
Ben uğraşmam ki.
bizimkiler uğraşsın. Bizimkiler... Ah be düştüm. Olmadı dur. Tam şuraya. What? İstediğim şey olmadı.
Daha iyi düz durun.
Nesi daha iyi ya? Ah. Uy. Çok iyi olacaktı. Bak bak ne demiştim? Ben oraya kule yaparsam millet buraya gelecek dememiş miydim? Birisi gelsin altımda ragdoll yapsın be kendine ne olur. Ben de çıkayım ya oraya hadi. Biriniz bir kişi daha. Ya Tarık gel ya, bunlar bir şey bilmiyor. Heh be, oh hele şükür.
Ya.
Şimdi de benim yanıma yaklaş. What? Ya gene mi? Vıy.
Hocam iki yerde kapalı.
Abi ben doğduğum yere ragdolllayacağım kendimi. Full E'ye basacağım.
Bu düşünsene yeşil yer herkes geliyor. Bütün şey her yer doluyor. Düşünsene bütün herkes ragdoll basıyor oto ragdoll'la. Server tamamen dolu ve herkes oto ragdoll var ve basıyorlar. Yeşil yerde ne olurdu? Bütün server dolu ve bütün herkes yeşil yerde.
Şurayı diyorsun değil mi son yer?
Ya bundan bir sonraki yer yeşil yerde.
Evet anladım.
Finalden bir önce işte. Ya sarı yan yeşil arası işte.
Biliyorum abi, önümüzdeki yer. Sen neredesin lan?
Yanındayım.
Göremiyorum.
Altta kalmışım ya. Beni ceset sanıyorlar ya bak.
Ha ben de.
Beni ceset sanıyorlar.
<laughs> Ben de diyorum o kim şuradaydı. <laughs> Ben de hakikaten seni ceset sanmıştım. <coughs> Da biz niye ceset diyoruz ki? Bu arada her yeri... Oo, benden kral geldi. Kesin şimdi arkadan gelecek, bütün her yeri dolduracak. Ya biz bu duvarı aşacağız da sarı... Abi önceki ne kadar hızlı gitmiştik la.
Ben arada sıkışacağım ya.
Sıkışma. Sonra çıkamıyorsun. Ya da kal abi, biz duvarı açtığımızda oradan çık. Ne güzel. <laughs> Abi ceset. <laughs> Abi şuna bak.
Musi karşı duvardan baksana orada ölü gibi duruyorum baksana.
<laughs> Abi göz testi. Şuna bak abi, şurada gerçek canlıyı bulana bak. Yerini söylemesen. Yani buradan bakıp canlı insanı olanı bulana ben ne bileyim yani.
Bulamaz. Hiç kimse anlayamaz.
<laughs> Abi anlaşılmıyor ki. Şuna bak. <laughs> Sadece isimden gözüküyor.
İsim de ben göremiyorum.
Abi buradan bakınca gözükmüyor isim. Kamerayı duvara sokunca.
Çekirdek keyfimi yaparım. Her için çekirdek çıtlamak.
<coughs> Abi biz bu duvardan nasıl çıkacağız ya?
Çekecek
Vallahi sinirim bozuldu lan.
Bundan sonra bir de sonuncu var. Musti benim üstüme daha inşa ettiler.
Ya çoğunu
Ya bütün hepsinin içinde Musti ben mi farklı gözüküyorum? Bir baksana. Sarıya.
Abi çok da farklı gözükmüyorsun yani. Bir değişik sanki buz sanki Tarık bak bir dinle, sanki buz kalıbının içinde dondurmuşlar seni.
Ya birkaç beyazlar var ama en büyük
Ben de kalayım öyle. Yok abi seni ben çıkartacağım buradan. Bir sıra dol çeksin. Ha bak. Açmıyorum lan. <laughs> Ağlayın.
ilk ben geldim. Şimdi en altta bekleyeceğim bu.
Emin misin? Ben de bekleyeceğim.
Ama Musti sana ihtiyacımız var. Sen yapıyorsun bütün işi.
<laughs> Tamam hadi sen bekle.
Kimse olmaz, ben küçüğüm zaten.
Ya bu nereden oluyor? Abi burayı buradan çıkıp bitirsek mi ya videoyu? Yoksa uzamadı mı ya? Hiç emin değilim.
Ne kadar sürmüş ki lan?
Abi ne bileyim ben. Bakmadım.
Bak.
Nereden bakacağım ya? Bu başka bir normal video çekme yerinden çekmiyorum ben. Acaba reklam yapsam mı? Yapmayayım ya. Yok reklam yapmayalım.
Bundan sonra bir kere daha Musti. Gidelim.
<laughs> Reklam mı yapsam yapmasam mı? <laughs> Kararsız kaldım.
Reklam yapmıyorsun. Markayı söylüyorsun.
Yapayım mı sence Tarık reklam?
Teklif gelirse olur.
Ya. Sen gene orada bekliyorsun. Hiç olmamış bu defa. Çok belli ediyor. Ben bir adam da senin yanında. Abi iki kişi bekliyor musunuz?
İlk ben gideceğim. İlk geçenlerden gideceğim.
Bu arada Roblox Studio video... Ay, Roblox Studio videosu diyecektim de Roblox Studio eğitim videosu istiyorsanız abone olup like abone olup like atın. Heh, tamam. Abone olup like at.
Kaç like kaç abone de Musti açıyorsun?
Ben ne bileyim abi.
Kaç like kaç abone?
Söyleyeyim. 14 abone. Like 20.
Evet.
Bir videoya 20 like, 14 abone de Roblox Studio eğitim. Yani Roblox Studio'yu bilmeyenler için Roblox'da nasıl oyun yaptığımız, yani Roblox'a oyun yaptık.
Çok kolay ama İngilizcesi olmayanlar için
Yani. Abi çok da bir şey değil ya, anlatıyoruz orada.
benim gibi ya
Abi anlatıyoruz, ne alakası var şimdi? Ne alakası var ya?
bir şeyler kolay yapabiliyor. Ama dayım gibi kişiler çok iyi yapabilir.
Ya bu arada ben bir odama yerleşirsem yeni gelen masama, odama çok iyi olacak, videolar rahat çekeceğim.
Ben İngilizceden benim masa benim eski masa olsa küçücük boyu vardı, şöyle şöyle huyu vardı. 5 yaşında Allah. <laughs> 4 yıllık oluyor.
<clears throat> Tarık, senin o masa da çok da kaliteli değil sanki ya.
Musti, yarın doğum günü.
Yarın doğum günüm değil. Tamam, gerçek tarihi söyleme ama yarın yapacağız. Gerçek tarihi söylemiyorsun. Lütfen.
Herkese Musti'nin doğum gününü kutlayın yorumlarda.
Ha, aynen. Yarın.
Musti doğum günün kutlu olsun deyin.
Yani.
Mustafa deyin. Musti demeyin.
Tarık, sana da yakında bir kanal açalım mı?
Olur, sıkıntı yok baba. Ama ben neyle video?
Dur abi, herkesin yılbaşını kutlasak mı? Ama Noel Baba şeylerine giriyor ya, sevmiyorum. Yani Noel Baba Müslüm.
Ya yılınızı kutlarız hadi.
Ha, aynen, yılınızı kutlarız.
İyi yıllar size. Video çıkışında yaparız.
Mutlu seneler diyelim, olsun bitsin. Mutlu seneler. Oldu mu? Çok iyi oldu bence.
Musti, videodan sonra bana hangi şeyden kullanıyorum?
Lan abi en fazla Ragdoll'da ben